Merhaba. Dün Ahlat Ağacı filmini izledim. Nuri Bilge Ceylan'ın Cannes'da yarışıp ödül alamayan filmi. Filmin öncesinde ve sonrasında pek çok yorum okudum. En sonunda da Mehmet Açar'la Kadir Kaymakçı'nın sinema sohbetinde filmle ilgili yorumları dinledim. Ben de naçizane kendi fikirlerimi filmle ilgili anlatmak istiyorum. Film öncelikle inanılmaz derecede insanı hüzne boğmak isteyen, kasvetli, melankolik ve kötümser bir film olarak başlıyor. Sinan karakterini oynayan Doğu Demirkol, babası İdris karakterini oynayan Murat Cemcir, kendi hayatlarındaki davranışları neyse onu sergileyen insanlar olarak filme dahil olmuşlar bence. Nuri Bilge kendi konuştuklarını, yazdıklarını, düşündüklerini bu kişilere söyletiyor ama bunların gerçek hayatta olan karakterlerini yadsımadan, dışlamadan bunu yapıyor. Casting'i zaten ona göre seçiyor bence. Hakeza Hazar Ergüçlü'nün fingirdek bir kadını, bir kızı oynaması da aynı şekilde bence. Yani baktığımızda bu karakterlerin hepsinin oynadıkları filmlerden azade gerçek hayatta da buna yakın tipler olduğunu düşünüyorum ben. Filmde biz Doğu'nun oynadığı karakteri, yani Sinan karakterinin çok sivri zekalı, çok zeki, çok iyi ağzı laf yapan, çok bilgili, kültürlü bir genç olduğunu görüyoruz. Bir yandan onun gibi olabilmek duygusu içimizi kaplıyor. Ama bir yandan da ona gıcık oluyoruz. Yani bir gıcık tavır da var. İnsanlara laf sokan, insanları aşağılayan bir tavrı da var, bir davranış şekli de var. Bir yandan vicdanlı gibi gözüküyor, bir yandan kendisinin kuyruğuna basıldığı zaman çok sertleşebiliyor, acımasızlaşabiliyor. Yani bir yazarla, ünlü bir yazarla olan konuşmasındaki bir cümlede yani yazmasan da olur, senin kitapların çok da önemli değil diye bir cümlesi var mesela. Yazar ben işte her önüme gelenin kitabını okumaya kalkarsam, onları değerlendirmeye kalkarsam kendim kitap yazamam ki dediğimde yazmasan da olur ya, çok şey fark etmez gibi sarkastik bir yorumda, alaycı bir üslupta olduğunu da görüyoruz. Beni rahatsız eden bir takım şeyler de oldu filmde. Babalarına karşı çocukların aşırı saygısız olması. Kızın babası ceketini istediğinde kalk kendin al diye seslenmesi ki bu çocuk 14-15 yaşlarında bir kız çocuğu. Babası bir öğretmen. Türlü yanlışlar içerisine girmiş olabilir. İşte ganyan oynamış, kumar oynamış vesaire ama annesinin de hakkını verdiği gibi yani Bennu Yıldırımların eşi hakkında onları aç susuz bırakmamış, belli bir seviyeye getirmiş, okutmuş, büyütmüş, içmemiş, sarhoş olmamış, çocuklarına şiddet uygulamamış, eşine şiddet uygulamamış. Aslında sevgi dolu bir adam, iyi bir adam, vicdanlı bir adam, merhametli bir adam, sevgi dolu bir adam. Bir takım zorluklar yaşamış, hayallerine ulaşamamış, kavuşamamış vesaire ve bu bıkkınlıkla, bitkinlikle belki de sadece o yüzden işte bir ganyan tutkusuna meyletmiş. Yani burada tabii yani ülkemizde öğretmen olup aynı zamanda ganyan oynayan insan sayısının çok da fazla olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Yani ganyan yerine başka bir şey bulunabilirdi belki. Yani ona zarar veren, ailesine zarar veren, yani alkol olabilirdi belki, ona sığınabilirdi. Çünkü bunun çok örneği vardır. Yani öğretmen olup çok içki içen insan örneği çevremizde çoktur. Evin içerisindeki çekyat çekyat diye hep Mehmet Açar'la Kadir Kaymakçı bahsetti. O çekyat değil, o kütüphane. O çekilip yatılacak bir şey değil. Yanında kitapların konulduğu raflar olup aynı zamanda yatağın olduğu bir yerdir. Eskilerde çok yaşadığımız bir şeydir ama günümüzde de olan bir şeydir. Yani biz büyük şehirlerde örneğin artık Şahin, Doğan, Kartal gibi arabaları ya da Renault 12'leri vesaire Torosları görmüyoruz belki ama Anadolu'da bunlar hala çok yaygındır, çok büyük kullanımdadır ve evlerde hala kütüphaneler vardır. Hala sobalar yanar. Yani bu film 2018 yılında çekildi ve o tarihteki Çanakkale'yi, Çan'ı, Türkiye'yi anlatıyor, Anadolu'yu anlatıyor. Büyük şehirlerde bizim görmediğimiz, yaşamadığımız, çok eskilerde kaldığını zannettiğimiz dünyanın hala bugün de yaşandığını anlatıyor. Kızların hala Varlıklı kişilerle evlenmek isteyip o sıkışmışlıktan, o köyün yalnızlığından, fakirliğinden kurtulma çabasını, erkeklerin de aynı şekilde bir devlet kurumuna kapağı atıp ya polis ya öğretmen olarak kendilerini kurtarmayı, başka türlü kendilerini gerçekleştiremeyeceklerini anlatıyor bana göre. Yani yazar olmak, ressam olmak, heykeltıraş olmak, müzisyen olmak, şarkıcı olmak, tiyatrocu olmak, film yıldızı olmak pek çok şey, pek çok gencin içinden geçebilir ama karnını doyurmak kadar elzem bir durumla karşı karşıya kalındığı zaman.